Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir tadım videosuyla karşınızdayız. Tadım videolarını özlemişim. Bayağıdır çekmiyoruz. Kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu sefer Lays'in süzme peynir ve taze soğan tadında cipsini deneyeceğiz. Şimdi benim aklıma şu geldi. Belki biliyorsunuzdur. Uzun zamandır en çok sevilen, en çok izlenen videomuz olan İzmir tulum peyniri ve bir tane et mi, kebap mı?
Adana kebap mıydı? Öyle bir şeydi.
Aynen, bir tane aynen kebap tadında peynir vardı. Kebap tadında cips vardı. İkisini karşılaştırmıştık. Hatta oylama falan yapılıyordu hangisi kalsın diye. Benim düşüncem şu. Oradaki tulum peyniri gibi mi olacak acaba tadı? Çünkü peynir yani sonuç olarak.
Ama tulum peyniriyle süzme peyniri bana kalırsa aynı değil. Bir de buna taze soğan da var ya.
Yok biliyorum işte yorum yapacaktım. Sonuç olarak yani mesela önceki videomuzda izleyenler bilir. Et tadında diyorlar, tavuk tadında diyorlar. Hep baharat tadı geliyor. Bunda da acaba aynı tad mı yaptılar? Yoksa taze soğan var ya, yoğurtlu mevsim yeşillikliyle soğanlı cipsin bir karması tarzı bir şey mi oldu? İkisi de çok sevdiğim cipslerden. Umarım öyledir. Sen ne düşünüyorsun?
Yani bana kalırsa böyle daha farklı bir tat çıkmasını umuyorum. Çünkü bana kalırsa bu Ruffles'ın olsun.
O da güzel olur.
Yani marka verdim ama taze yani soğanlı olan cipsi karamelize tadı veriyor bana. Ya bu daha çok taze soğan olduğu için bana kalırsa farklı olacak.
Aynen, o da var. Şimdi içeriğine de bakalım. Düştü. Şimdi eğer önceki videomuzda izlediyseniz izlemenizi öneririm burada. Işık vuruyor, bir düzelteyim. Hah, biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi onda 1.4 gram vardı 100 gram için. Bunda 1.7. 100 gram için dedikleri için bu da 100 gramdan biraz yüksekti sanırım. Tuzu daha fazla ama çok bir fark yok tabii ki de. Şekeri de yazmıyor. Değişik. Süzme peynir ve taze soğan aromalı cipsimiz. Kaç porsiyonmuş yine? Bunu bir bakalım gramına hemen. 107'ymiş. Aynen, biraz daha yüksek. Bu da arkadaşlar 4 porsiyon. Diğerinin yarısı yani. Zaten diyorduk biz klasik şeyler. Bunu da genel olarak marketlerde bulabilirsiniz diye biliyorum. Bu ne kadardı?
Bu 13 liraydı diye hatırlıyorum ya da 11'di.
Önceki çektiğimizde çok yakın ve 2 kat fark var gramaj olarak. Umarım tadını çok beğeniriz. Şimdi bu kaseye koyacağız ve size tadım yorumumuzu yapacağız arkadaşlar. Evet, ben demiştim demek istemem ama gerçekten elime alır almaz size de göstereceğim şimdi. Bildiğiniz, odaklamaya çalışıyorum.
Sen konuş, ben de tadayım o sıra.
Ben de tadacağım birazdan. Bildiğiniz yoğurtlu mevsim yeşillikli, üzerindeki baharatları bile, yani üzerindeki mevsim yeşilliklerimiz bile aynı. Tamamen rengi. Tadı aynı mı çok merak ediyorum ama benzer olduğunu düşünüyorum.
Tadını tadınca bir cipse çok benzeteceksin.
Tadı Pringles'ın ekşi kremalısının aynısı arkadaşlar.
Kesinlikle. Ve ben tam bir Pringles sever olarak Pringles'ın cipslerini çok seviyorum. Buna da haliyle bayıldım. Bir daha göstereyim size. Tabii yorum yaparken siz bir bakın. Gördüğünüz gibi. Basbayağı bildiğiniz yoğurtlu mevsim yeşillikli. Ama gerçekten bir Pringles'ın ekşili cipsi tadına tıpatıp aynısı. Hatta bir tane daha tadacağım şimdi emin olmak için. Tıpatıp aynısı. Tek farkı Pringles gibi değil böyle nasıl desem Lays cipsi gibi yani Pringles mat ya bayağı. Bu hafif şeffafımsı yani. Patates cipsi gibi. Pringles patates cipsi değil arkadaşlar. Hatta bir dava durumu var. Şimdi Lay's, Ruffles falan böyle bildiğiniz patates cipsi tarzı. Ama Pringles böyle daha mat, daha böyle patatesten farklı bir şey yaptığı için buna dava açmışlar. Yani bu patates cipsi olarak tanımlanamaz diye. Pringles'a da bu yüzden patates cipsi yazmıyor. Bu da bir bilgi olsun size. Öyle. Şimdi yorumumuzu yaptık. Geçen cipse çok yorum yapılabiliyordu. Ama bunun hiçbir farkı yok. Belki çok az bir böyle yumuşatmışlar tadını. Pringles'a daha keskin geliyor bu ekşi tat. Belki böyle kesinlikle o aromayı verdiklerini düşünmüyorum. Direkt süzme peynir ama o süzme peynir böyle daha hafiftir ya diğer peynirlerden. O hafifliği vermiş bence. Ama taze soğan alıp da gidip Pringles'ın ekşi kremalı cipsinin tıpatıp aynısını yapmaları biraz değişik geldi yani. Önerir miyim? O cipsi seviyorsanız kesinlikle öneririm. Bayıldım ben. Zaten o cipsi çok seviyorum. Baştan beri söylüyorum. Sadece şimdi kaldırıp da bir göstereyim. Az yani. Klasik cips şeyi. Yani tek başınıza eğer cips yiyecek döneminizdesiniz. Yani canınız cips çektiyse tek başınıza çok rahatlıkla yenir. Zaten Lay's'in cipsleri bana daha çok hafif geliyor. Böyle Pringles sert, böyle incecik ağızda direkt gidiyor. Böyle puanımı vereceğim şimdi. Biraz daha hızlı oldu çünkü anlatacak bir şey yok. Ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Her şeyle mükemmel. 9 verme nedenim bu kadar farklı bir şeyle gelip süzme peynir ve taze soğan. Hepsi sıradan soğan. Mesela Ruffles'ın çok sevdiğim o soğanlı cipsi klasik soğan. Bunlar taze soğan demiş. Taze soğanın yine farklı bir aroması var yani. Tamamen bizim o yemeklerde kullandığımız kavurduğumuz soğan gibi değil. Tamamen farklı. Onun tadını hiç yansıtamamışlar. Süzme peynirin tadını hiç yansıtamamışlar. Yani bu iki tane değişik malzemeden nasıl Pringles'ın ekşi krema soslu cipsini çıkardılar anlamadım. Bu yüzden farklı bir şeyle gelip ama öznel olmadıkları için bir puan kırıyorum.
Çok mu bol veriyorum bilmiyorum ama ben gerçekten sevdim. Eksi yönleri yok. Bildiğiniz tıpatıp aynısı. Ama eğer şey diyorsanız da çok seviyorum ben de o tarz aromayı ama çok ağır geliyor. Bunu kesinlikle öneririm. Yoğurtla da güzel gider. Biraz daha hafif. Şimdi sen de yorum zamanı.
Ben 8 veriyorum. Yani 2 puan, aslında 3 puan kırdım. 1 puan da ekledim. Şöyle bir şey var. Pringles'ın tamamen aynısı ekşi kremalı aromalı.
Aynen.
Ya tamamen aynısı olduğu için 3 puan kırdım. Daha güzel bir şey yapabilirlerdi. Süzme peynir tadı gelebilirdi. Böyle daha taze tatlar alabilirdik. 1 puan da eklememin sebebi bir odada bir kaseye, ya bunun gibi bir kaseye Pringles'ın o ekşi kremalısını koyduğunuzda odayı o koku kaplar. Ve o koku böyle çok ağır, beni böyle yani kusturacak gibi olur. <laughs> Ama severim ben o cipsi. Bunda öyle bir koku asla gelmedi bana. Asla rahatsız etmedi. Zaten biz şu an kapalı bir ortamdayız. Şu an karşımızda Lays olsa buram buram o da kokuyordu.
Pringles olsa. Yanlışlıkla kaydı. Evet, ikimizin de ortak düşüncesi. İkimiz de çok sevdik ama iyi olan tarafı o cipsten biraz daha hafif. Eğer ağır geliyorsa size daha iyi olur yani. Biz çok sevdik. Bayağı iyiydi yani genel anlamda. Bence denenir. Pringles'a karşı önyargılıysanız da o lezzetine denemelisiniz bunu kesinlikle. Bunu da dediğimiz gibi A101'den aldık. Ama bence büyük ihtimal...
Yok, BİM'den aldık.
Ha, BİM'den. Bu farklıymış. Ama bunu Migros falan bakabilirsiniz. Orada daha çok çeşit var. Bulmanız daha kolay olur. Genel anlamda güzeldi. Yorumlarımız bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.